Merhabalar, bu videoda Netflix dil ayarlarını nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Netflix yanlış bir dilde açıldıysa veya dili siz değiştirmek istiyorsanız, profilinizde farklı bir dilde kullanmak istiyorsanız tek bir linke tıklayarak buradan dili değiştirebilirsiniz. Evet, bu video açıklamasındaki linke tıkladığınızda gördüğünüz gibi dil ayarı sayfası gelecek. Örneğin şu an İngilizce'de, ben bunu Türkçe yapacağım. Bakın, Türkçeyi seçiyoruz. Ardından alt tarafta kaydet veya save veya farklı bir dilde ise o butona basacaksınız. Şu an dil kaydedildi dedi. Bu bahsettiğim linke tıkladığınızda hesap kullanıcı adı ve şifrenizi de sorabilir. Eğer giriş yapmadıysanız onu da girmeniz gerekebilir. Şimdi bakalım uygulamanın dil ayarı değişmiş mi? Bir önemli nokta da oturumu kapatıp tekrar giriş yapmanız gerekebilir. Bakın şu an hala İngilizce'de. Ben çıkış yapacağım. Tekrar giriş yapıyorum. Evet, bakın Türkçe'ye döndü. Şu an kim izliyor diyor zaten girişte. Uygulama Türkçe'ye döndü. Diğer cihazlarda da izliyorsanız televizyonda, tablette dil değişikliği gerçekleşecektir. Umarım işinize yarar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.